Alo, ses geliyor mu la?
Oho, gelenlere bak.
Emre abi o adamlar daha demin Aziz abi vuramadıysa hile değildir abi. Öyle hilenin ben ta amına koyayım. Oğlum ama sola bak, sola iki takım var. Uhu, tekme at oraya Ejder abi sana yakın.
Gelin lan buraya.
Arkanda evet, vur bir tane.
Bir takım daldı aşağıya.
Biri ayrıldı, maviye gidiyorlar.
Bir takım geliyor.
Maviye mi gidiyor? Nereye gidiyor?
Havada. Hava.
Emre abi uç lan uç, Emre abi uç.
Abi uçursana, geç kaldık ya. Niye öyle yaptın?
Ne bileyim.
Havada vuracak.
Oyun.
Havada vuracak. Allah, havada vuracak.
W'yu bıraktın ya.
Tamam.
Mavi
Basılı bırakıyorum.
Maviyi aldılar.
Maviye adamlar indi maviye. Herhalde. Mavinin yanındakini alacağız hemen. Maviye temizlik yapacağız beyler.
Adamlar avantajlı.
Çıkamayız böyle, bok oldu. Uçamadık, uçamadık, uçamadık beyler.
Aynen. Bence arabayla arkaya dolanalım. Adam ikinci katta. İkinci katta.
Ulan fişek buldum diyordum ya. Ay senin tutamak.
Güzel.
Emre Ejder abi. Biraz uzaklaştı. Kit bırak bana, kit bırak bir tane.
Allah, ulan bir tane kitim var zaten, al bakayım.
Yok abi yok, adam Ben sıkarken o da bana sıktı.
Al, al.
Adamlar
Aa, yine de.
Sen neredesin abi?
Of. Adam çatıdamış adam ya. Çatıda.
Amına koyayım adamı arkalayayım dedim. İbnenin çocuğu ya.
Hadi oğlum hadi çıkart kafanı haydi.
Beyler onlar avantajlı.
Tamam baydım ben çatıyı Halil. Kartları alıyorum.
Bas bas, kartları al da geliyorum ben.
Halil ayak var ha.
İki kişi var orada, iki.
Ejder benimki sol tarafta kal.
Vallahi sisim yok ama.
Al kartını, al kartını.
Bir git.
Öldü oldu.
Tamam temiz.
Solda şey var bak. Omur Ejder. Ejder.
Dur adam geliyor. Dur.
Önündeki kişi
Ne var Aziz? Bir dakika. Ses geliyor.
Ha orada bak adam.
Bot olması lazım. Dikkatli ol.
Bot değil ya, ne botu ya.
Yo bot değil arkadaşlarım. Bir kişi de karşıdaki evde. Ejder.
Ejder abi ayak var.
Halil. Aa geliyor. Gelsin gelsin. Kart almaya gelecek. Pusuya yattım ben.
Gördün değil mi Ejder adamı?
Halil çatıdan bak sen, geliyor geliyor.
Ejder geliyor lan, açılıyor.
Bekle bekle Ejder bekle.
Ejder molotof atacak.
Gördüm gördüm.
Nerede bu adam?
Ejder yerde yatıyor.
Ana sık. Ulan sıkmıyor diyecektim.
Ejder abi solundan da gelebilir.
Burada mı ya? Ejder kaç kaç, adam orada. <laughs> Bankta.
İyi. Kit aldım var. Neredeyim Fuat bakayım?
Hemen köşede.
Temiz galiba. Ha değil mi Halil?
Ha, tamam bunlar bitti.
Hey.
Bunlar bitti. Bunlar bitti. Kaç leş var sende? 3 mü?
3 3 3.
Tamam 3 4. Sıkıntı yok. Ben şu garibanları bir kaldırıp geleyim hemen.
Vallahi istiyorsan beraber gidelim.
Hadi lan.
Bak şurada. Aa uyandırma yapmışlar burada.
Watch out!
Araba var burada ya.
Yok yok ben giderim.
Orayı kullanmışlar Ejder.
3 kişilik araba.
Onu kullandılar.
Orayı kullanmışlar.
İşte uyandırma yapmışlar dedim ya burada. Adam kaldırdılar.
Watch out!
Bir sandık var.
Abi.
Sandık yapılan yerde var. Bir de arkada var. Şeye doğru.
Bir dakika ben gideceğim. Ben şuradan kaldırıp geleceğim onları ya. Üçlü tokilere geçeceğim.
Amaski'ye doğru.
Ejder abi sen mekanımıza gitsene bir. Ben garibanları kaldırıp geleyim.
Ejder orada adam var ha.
Aa buraya inenler oldu lan. Tabii. Ay aman askı.
Yok yok geldi onlar geldi.
Askıda kaldı ya ulan.
Var mı adam orada?
İnenler vardı acı.
Hayır dikkatli ol diyorum yani.
Abi onlar hepsi bir ya.
Öldü mü onlar?
Aldık onları. Aldık ya işte hepsi bir oldu. İkisi mavi indi, biri sağa indi, biri sola indi. Toplandık aldık onları.
Buraları gezmişler ya. Ece.
Vallahi bakıyorum da ha, girmişler buradan evet.
Ben gezmişler kapağı attı.
Hayır nereye gelmiş?
Buraları gezmemişler, hemen bizi oynamış onlar.
Adamlar var. Adamlar var ya.
Hadi be, ne oldu lan? Eyvah eyvah.
Hacı adamlar var adamlar.
Alo, Arabik.
Telefondan mı konuşuyor?
What?
Geliyor geliyor arkadaş geliyor da. Vurma de vurma.
Okay. Vurma beni ne olur vurma. Come to friend, come to friend.
Kaç kişi var orada?
Friend, friend.
Evet ne?
İki kişi var. Aa başka biri sıktı Ejder abi onlara.
Ali, Ali sen Kamaşki'ye niye gittin ki la? Bu buradaki daha yakındı.
Ulan sen nereye gittin Halil?
Arabayı niye bıraktın lan Ejder abi?
Oğlum askıda kaldı arabalar.
Şöyle ya.
Araba askıda kaldı ya. Eyvah eyvah. Tüh.
Kamaşki daha uzaktı.
Oğlum bak.
Git al git Ejder'in kartını al. Arabayı al. Onun kartını yetiş.
Oğlum araba askıda ya.
Yok mu? El bombası yok mu? El bombası yok.
Bakayım. Yok. Vallahi yok.
Ne yapacaksın el bombasını?
Arabayı aldık attım.
Ali şuradan bir araba bakayım hemen acı. Sen bu tepeye niye gelmedin?
Yetişemezsin hadi.
Ta gitmişsin oraya lan. Allah cezanı vermesin ya.
Abi ne bileyim ben orası daha yakın diye gittim ya.
Ne ya?
Ya ağzına sıçayım.
Orası daha yakın lan. Siz oraya halletişemezsin ya.
Şurada araba
Oraya motor
Yani
varsa vardır.
var araba var şeyde var. Helikopter varsa yetişir.
Öcümü al bari git öcümü al.
Ha buggy var şurada ama.
Helikopter. Tamam bak yine git ya.
Dörtlü araba yok.
Belki daha az gider.
Magiyle de zor. Zor ya. 2 saniye yarım dakika zor.
30 saniye hadi yetişemezsin.
Bak onlar çatışıyor orada Ejder abi şu adamlar işte.
Sen tam kaldır ona yetişemezsin sen. Biz gidelim oraya.
6 saniye. Halil yetişemeyeceğim birader vallahi. Yapacak bir şey yok ya. 3 saniye. Tüh. Tüh. Keşke buraya gelseydin ya. Ben de buraya koşturuyordum ha. Buraya gelmişsindir diye. Sonradan gördüm.
Ha.
Yok. Hakikaten oğlum burada daha iyi.
Ejder istersen öl sen de oyundan bir daha başlayalım ya. Ya da lobiye çık.
Ha, kayıttayız ya.
Hayır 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 oynayın devam edin. Devam edin.
Kayıttayız la. <coughs>
Hadi.
Yasnaya gidecek mi ki?
Burada adamlar var bak. Benim gittiğim yerdeki yeri kullandılar bak. Adamlar var orada. Vurdular orada.
Çok uzak. Daha şey yap ya.
Sesim geliyor mu size de?
Geliyor geliyor.
Nereye?
Şuradaki adamı kullandılar bak orayı. Adamı öldürdüler, o anahtarı kullandılar orayı. Yer var orada.
Aşağı mı insek o zaman burası?
Polyana'ya geri gideceğiz ya, yapacak bir şey yok.
Aynen şuraya
Nereye gidiyoruz?
Evde de aşağı gidiyor.
Direkt aşağı in. Durumda aşağı in. Yok yok dur.
Ölmem mi? Ulan çıksana.
Allah.
Hiç çıkmıyor bir şey ya.
I got supplies.
Ya o. Neredeyiz? Bizim dörtlü araba bulmamız lazım ya. Bir yere... Abi gel olmazsa sen benden de bir dörtlü araba bakalım.
Bu aşağıda garajda evde var ya. Garajda şey oluyor ya. Mantar var ya.
Pompandayım. Allah.
Şey var. Bu şey de
Ya orada araba yok ya.
Abi nerede var araba ya?
Şu evlere doğru, bu tarafa doğru git bakalım.
Watch out!
Ha, dörtlü var orada.
Orada Renault vardı. Tamam, buradan çalayım ben çalayım.
Kit var bende 4 tane ya.
Toros var solda. Bir tane Toros var.
Belki şuradan roket alalım ya. Beyler.
Ha.
Şuradan roket alalım ya.
Solunda tekerlerini alsanız abi.
Tamam sür sen sür. Ne yapıyorsun?
Buggy var.
Mermi bitiyor la boşver.
Arkamda abi var. 6, 2, 3, 4.
Nereye gidiyoruz?
Abi şey git ya.
Allah abi şeye git bak, burada sandık vermiş la.
Aa, oraya gelecekler yalnız abi söyleyeyim.
Yani
RPG bulmam lazım benim ya.
Halil var. DP var arkadaşlar. Yani tek de
Abi nereye bakacağız ya? Arabayı şu ortaya bırakayım da.
Devlerin arasında bırakacağım.
Bak bırak. Oyun arabası değil bak. Abi yat tabii orada da kalkmıyor.
Şöyle 6x 4x var bende. Sen var.
AKM var mı herhalde gördüm.
AKM var bende de. Beyinde var.
Şu soldan çıkan yavşaklar vurdu beni ha bak.
Halil vuran Ali.
Birbirini bayıp duruyorlar bak takım arkadaş.
Onu tam onu diyecektim ben.
Oraya Osman var ya Osman. Bak şimdi bir daha bak bak bayılttı bak bir daha bayılttı bak.
Diyecektim Halil seni vuran Ali.
Kendilerini bayıltıyorlar manyaklar.
Bayılttı kaldırıyor herhalde can basarken bir daha bayılttı MGL'yle.
<laughs>
Bak şimdi bak bir daha bayılacak iyi izle Ejder abi sola bak.
Görev yapıyor. Görev yapıyordu.
Yok bunda görev yok. Bak bir daha bayılttı.
Allah'ın Arapları.
Olur oğlum.
Çocuktur lan bunlar.
Görev olmaz olur.
Oğlum çocuklar vurdu lan seni.
O adam kalkamayacak herhalde abi. Oyunu baygın baygın bitirecek.
Ya Ejder. Nasıl bir adamsın arkadaş ya?
Oğlum açılmadı lan. Hani F çıkmıyor.
Ha bakta kalmış. Gidin yürüyün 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 bakta kalmış. O çinkideki de bakta bak onu da almamışlar.
Bir bomba patlatsana.
Helikopter geldi.
Kaç kaç helikopter geliyor.
Helikopter geliyor.
Helikopter geldi.
Bir tanesi bayıldı.
Öldü kişi öldü değil.
Ha, öldü.
Aa,
<laughs>
o adam aha o da öldü.
Kesinlikle bir şey.
Helal be.
O da öldü.
Yürü arabayla bakalım bari.
Onlar aşağı açılamadılar. Biliyor musun? Helikopter yüksekten geldi ya.
Aynen aynen.
Helikopter geldi.
Helikopter geldi.
Emre abi helikopter geldi.
Bak nereye saklanayım abi yalnız çocuğu.
Tamam aldım ben oradan birini ama öteki nerede? İçeride.
Birinci
Ay evde adam var.
Adam var, adam var. Ah be ya.
Tamam.
İçeride, evin içinde o da baygın.
Bayıldı.
Evet, kim var başka?
Ben bayılttım bir tanesini de.
Adam var da üst katta adam var. Gene dikkat et adam var.
<clears throat>
Gir sen gir adam bitir gir gir gir.
Yok, ayak çıkmadı. Bir tane çıktı ya.
Bir tane var adam.
Arabayla geliyor arabayla.
Bak
Araba geliyor.
Arabayla geldi o.
üsttekini bitir. Üsttekini bitir. Bitir orada da.
Hani oğlum.
Evde oyalacağım basıyorum.
Abi hayır.
Tamam öldü.
Helikopter sesi geldi ama. AKM var mı onda?
General senin baydığın adam nerede la?
Ejder M24 var.
Abi AKM bende var da.
Bilmiyorum ki.
Git şu içeriye bak, içeridedir o, içeride.
Al şunu. Al bak 4 attım buraya. Kesin nişancı alacaksan al.
AKM mi istiyorsun?
Yok yok tabi oyna oyna fark etmez.
Bunda şey var. Ejder.
Bak keskin nişancı alacak mısın sen?
Keskin nişancı var bunda.
Almayacağım da.
Kaçma adamlar, kaç oradan general, adamlar arkanda. İçeri geç içeri.
Nerede adamlar?
Oğlum o adam nerede lan o adam?
Ha gördüm.
Kaldırmış duvar kenarındaymış, gördün.
Tamam öldü öldü.
Ha geldi.
Evet şimdi öldü, şimdi öldü.
Bu şey kapanmıyor ya. Bütün millet geliyor buraya.
Adam ne zaman gitti lan Halil oraya? İyi.
Gitmemiş bu adam başka ya.
Oğlum lan bana geldi leşi.
Benim vurduğum başka, git oralarda bir yerde o adam git.
Bana geldi bana. Abi şu siyahı
Daha bana geldi şimdi leşi.
Ulan tamam o ayrı takım arkadaş orada baygınmış hala, git onu bul.
alabildim mi? Aldım. Evet.
Onlar
Hacı roketleri alayım ya.
Kompanı alacağım.
Bir dakika.
Tamam al. Benim tamam haydi.
Ejder abi o duvarların kenarına baksana, şunun baydığı adam vardı ya.
Ne?
Bulamadı onu.
Ya bu adam diyorum ya.
Nerede?
Leşi geldi diyorum. Hacı sen anlamıyorsun.
Allah Allah hala o adam diyor ya.
Onu ben vurdum lan.
Lan leşi geldi leşi leşi.
Lan Ejder abiye geldik.
Oğlum ben vurdum onu ben.
Salak salak konuşuyor ya,
Lan bana geldi leşi ya. Kendi oyunuma bakıyorum bana öğretiyor.
Oğlum onu ben vurdum ben. Sana gelmez.
Aha.
Bak senin adam burada. Bak köşede.
Burada. Bulamıyor ki. Kazma işte 2 saattir arıyor onu, bulamıyor.
Burada burada adam. Avuk var bunda.
Hacı benim roket yok ya.
Acı roket. Bende de kullanılmamak.
Abi o adam hala bayıyor baksana sol tarafa.
20 tane roket var bende.
Neredeymiş gördün mü genel adam.
Nerede?
<laughs> Hala bulamadı. Al orada.
Öldü.
<laughs>
Öldü. Ayakta uyuyorsun ki. O adam hala bayıyor baksana sol tarafa. Helikopter.
Helikopter yok ya. Nasıl yerdeyiz? Ha, iyi yerimiz iyi. Bak bakalım belki şu baktan çıkmıştır ya.
Aha o araba vurdu vallahi kendi adam değil.
Dur. Gitme lan dur gitme gitme. Roket atayım.
Çıkmıyor lan çıkmıyor. Roket atsan da çıkmıyor. Boşuna harcama roketi. Çıkmıyor.
Öyle mi? Emin misin? Tamam atmayayım hadi.
Eminim abi. Bana da denk geldi.
Tamam.
Abi yürüyün yola doğru artık.
Zaten
Sola doğru yürüyün.
7 tane roketim var onların.
O alan ufaldı. Arabayı hiç almayalım. Aa, araba geliyor, araba geliyor.
Ula vur patlayacak o, vur la vur patlayacak la.
Çok yedi ya. Helal.
Allah seni.
Aa, seni almış ya.
Yok lan beni patlattı ya. Köşe
Nerede bu adamlar?
Gene öyle bayıldı.
burada.
O evde ben.
Öteki nerede?
Köşede arkada, ha bunun arkasında, bunun arkasında.
Solda Ejder abi.
Tamam, temiz temiz temiz. Heyecan yok, panik yok.
Kendi kendini patlattı salak.
Oğlum la ben vurdum. Aa, AVM var lan.
Emrah bomba kıyafeti. Hayır la, kendi kendini patlattı lan.
<coughs> Yok yok.
Aa, AVM al.
805 var sende.
İşte beni kaldırın lan şuradan.
Yok kaldıracak yok sen.
Nereden?
Nasıl yok oğlum, şurada var işte.
Kaldıracağım bak.
Şurada var. Yaslanın orada.
Yok tabi.
Gidemezler. Alan vurur. Emrah abi, Ejder abi başka adamla bomba kıyafeti var, alsana.
8 8 neredeydi ya?
Aldım aldım.
Emrah. Emrah bende dörtlü var, al onu.
Aa, Ejder.
Dörtlü dörtlü. Dörtlüyü al benden.
Ejder 8 bende abi.
8.
Dur bana gelmiş.
Tamam.
Ejder bu adamda bomba kafeti var Aziz'de.
Var bende ya. <laughs> Sizde mi? Nereden kaldıracağız onu?
Al al.
Aa, taburası var. Gel gidelim bakalım kaldırabileceğiz mi?
Ya boş ver kal. Al 8 attım bak. Al 8 attım. Ya kaldıracaksın lan sen ya. Bu saatten sonra.
Ejder uğraşma uğraşma. Alan çok kötü vurdu. Alan olur.
Abi siz kayalıklara geçsenize, bırakın kaldırmayı. Yemez yani, ölürsünüz yani.
Oğlum daha kaç kişi var lan?
Helikopter, helikopter.
Helikopter helikopter.
210'da.
Evde helikopter var da şey yok ki. İstemez ki. Hiçbir şey yok.
İniyor onlar oraya.
İndi oraya, indi oraya. Köprü vurdu indiler.
Vallahi oraya şey gitmez ya.
Gider gider.
Ejder gel. Gel gel bu gitmez oraya. Gel onunla patlar.
Ejder abi soldaki kayalıkları al, oradan oyna abi. Boş ver orayı.
Daha çok adam var ya.
Ejder 6x aldın mı?
8 attım oraya. 8 atmadık mı?
Var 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 var.
Sol kayalıkları oyna abi, açılma fazla aşağıya.
Yok yok, evde duralım ya.
Yok şu alan verecek. Dur sana alan ver. Ejder. Gel gel sağa gel.
Ha alanı sağa verdi vallahi.
Ejder evden gel gel.
Ay anasını satayım. Ya siyah kaldıracağım, kaldıramıyorum ha.
Vallahi mecbur. Vallahi bende kaç tane?
Var mı?
2 tane şey var.
Hacı bak sol tarafa bak. Onlar şey yapacaklar. Alana girerken kaldır.
Direğin oraya atsana Emre abi, Ejder abi direği.
Solda direkt var bak.
İçerim bir basayım bir.
Onu patlatırsın orada kafası.
Gördük.
Şu direğe, buraya mı diyor?
Önüne kayalıklar var. Kayalıklara bak.
Ha orada alt tarafı görüyor. Ha
Helikopter.
Helikopter gidiyor. Ejder. Aynı helikopter.
Gördüm gördüm.
Aynı.
kaçmış kaçmış.
Aynı helikopter.
O mu?
Oo.
Ha. Ejder gel gel.
Geziniyor orada.
Sağ şu kayalıklara gel ya.
Geziniyor ya.
Beyler onlar hepsi binmediler ha. Taktik yapıyorlar. İki kişi helikopterde, iki kişi aşağıda.
Yok o bir kişi o adam, bir kişi.
Geliyor.
Bak ben dedim size, şimdi bakarsınız. Bak şimdi arkadaşlar aşağıdan çıkacak şimdi. Ses geldi. An tek kişiydi. Hani dörtlü sıçtı. Hadi be.
Ah küçük kalmadı ya. Ulan bu da alayım bir tane.
Çok açık lan.
Şey gibi oynuyor bizimkiler.
Ejder abi sağda sağda sağda.
Araç geldi. Araba geldi Ejder, dikkat et.
Nereye geçtiler?
Gördün mü Ali? Taktik yapıyor.
Çok güzel. Biri düştü Ejo.
Helikopter ikincisi de
Ejo bir araba daha geliyor. Ejo arkanda bir araba daha var lan.
Nerede lan?
Arkanda arkanda.
Abi şunları vur, şunları vur.
Arada kaldı ha. Ev tarafında. Ev tarafındaydı. Çok güzel, tamam.
Helal.
Vay, tamam bırak gebersin. Öyle arkan ev tarafı ha.
Öteki nerede düşen?
Orada bir yerde. Aa, orada bak.
Ha orada bak orada arkadaşlar.
Gördüm gördüm gördüm.
Ha onu aldı başkası. Sağda sağda ha.
Ortadaki
Ananı.
sağda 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 lan sağda.
arkadaş geliyor. Hadi be.
Sağda dedim lan.
Ulan bu ne?
Sağdaki aldı.
Bu nereden çıktı geldi ya?
Başka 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 bu.
Oy oy. Oy oy.
Hain, hainler ya.
Aynen.
<laughs>
Ne?